Sarayın sessiz gölgeleri, hadım edilenlerin hüzünlü şarkısı, Kadim Eldorya diyarından, Zefiros'un fısıltılarından uzakta, daha gerçek, daha acımasız bir dünya vardı. Osmanlı İmparatorluğu'nun göz kamaştırıcı sarayları. Burada da gökler parlar, rüzgarlar fısıldardı elbet. Ama fısıltılar bazen sırların, bazen de dilsiz çığlıkların yankısı olurdu. Bu sarayların kuytu köşelerinde insan ruhunun en derin acılarını taşıyan sessiz kahramanlar yaşardı, hadım edilenler. Onlar köle pazarlarından, uzak diyarlardan getirilmiş, henüz hayatın baharında, belki de çocuk denecek yaşta bedenlerinden bir parça koparılmışlardı. Hafif bir titreme, kimisi altın karşılığında satılmış, kimisi savaşın talanıyla kaderine terk edilmişti. Bir an vardı ki gelecekleri sonsuz bir boşluğa dönüşüyordu. Erkekliklerinden, soylarından, doğal hallerinden mahrum bırakılıyorlardı. Amaç ne miydi? Sarayın namusunu korumak, haremin kutsal sayılan mahremiyetini güvence altına almak. Alaycı bir gülümseme. Güya öyleydi. Aslında mutlak gücün, mutlak kontrol arzusunun bir yansımasıydı bu. Gözleri, ah onların gözleri. Zefiros'un bilge gözleri gibiydi. Belki ama onlarınki eskimeyen bir hüzünle, dinmeyen bir özlemle doluydu. Bir zamanlar fırtınalar estirebilecek, nesiller boyu devam edecek bir gücü elinden alınmış olmanın boşluğu. Düşünsenize, bir erkeğin en temel varoluş biçimi elinden alınıyor ve o güvenilir bir bekçi, sadık bir hizmetkar olarak yetiştiriliyordu. Onlar iç ağalar ya da kara ağalar olarak bilinen, haremin ve sarayın iç işlerinde kilit rol oynayan kişilerdi. Sultanın en yakın sırdaşı, validenin sağ kolu, cariyelerin koruyucusu. Bu paradoks değil miydi? Kendisine ait hiçbir şey olamayacak birine her şeyin emanet edilmesi. Fısıltı, güçlüydüler. Evet, bazen çok güçlü. Sarayın entrikalarında söz sahibi olurlardı. Bazıları büyük servetler biriktirir, makam sahibi olur, hatta devlet işlerinde etkili olurlardı. Ama hangi makam, hangi servet o derin boşluğu doldurabilirdi ki? Sarayda gezinirken o sessiz adımları duyduğunuzda aslında bir fısıltı duyardınız. Yitirilmiş bir gelecek, yaşanmamış bir aşk, kurulmamış bir aile. İç çeker, haremin rengarenk kaftanları, şatafatlı mücevherleri arasında onların siyah cübbeleri ve donuk yüzleri adeta bir kontrast oluştururdu. Mutluluğun ve kederin, ihtişamın ve yoksulluğun yan yana duruşuydu bu.
Bazen yaşlandıklarında saraydan uzaklaşıp kendi köşelerine çekildiklerinde camiler ve hayır kurumları inşa ettirirlerdi. Sanki bedenlerinden alınan o parçanın yerine ruhlarına bir merhem sürmek istercesine. Hayatları boyunca kendilerine yasaklanan neslin devamı için birer dua arayışı gibi. Onlar tarih kitaplarında çoğu zaman sadece birer figür olarak geçerler. Ama her biri kendi içinde bir fırtına, kendi içinde bir direniş ve kendi içinde derin bir özlemi barındıran birer insandı. Onların hikayesi Osmanlı saraylarının sadece ihtişamını değil, aynı zamanda insan ruhunun direncini ve acılarını da fısıldayan bir şarkıdır. Bir şarkı ki melodisi hüzünlü, sözleri ise yutkunulmuş gözyaşlarıyla yazılmıştır. Bu hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz?